Merhaba arkadaşlar. on sekiz Şubat iki bin yirmi bir Perşembe Vaal Güney Afrika altılı ganyan tahmini paylaşacağım. Yedili plase oynayanlar için plasenin birinci ayağında on altı, on üç, iki bu üç at çıkıyor. on altı, on üç, iki. Altılı ganyan tahminim şu şekildedir. Birinci ayak bir numara yurt dışında sürdürek. dokuz numara ve ekürüsü diğer şanslı isim. Yani birinci ayak bir dokuz. İkinci ayak bir numara tekimiz. Yurt dışında sürdürek. Üçüncü ayak yedi numara yurt dışında favori. üç ile altı plase konumunda. Üçüncü ayak yedi üç altı. Dördüncü ayak bir üç dört altı on üç ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar beş on bir yedi dokuz on on iki ilave edebilir. Beşinci ayak bir ile üç yurt dışında oran olarak ayrılıyor diğer rakiplerinden. En yakın rakipleri beş ile dört. Yani beşinci ayak bir, üç, beş ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar dört numarayı ilave edebilir. Son ayak yedi, iki, altı, beş ekonomik oyunlar için yeterli. Bu dört at yurt dışında beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci at konumunda ama üzerlerine bahis yapılıyor. O yüzden bu dört at ekonomik oyunlar için yeterli. Daha da geniş oynayanlar dört, on, üç, on bir, dokuzu ilave edebilir. Ekonomik oyunu tekrarlamak istiyorum. Birinci ayak bir dokuz, ikinci ayak bir tek, üçüncü ayak yedi üç altı, dördüncü ayak bir üç dört altı on üç, beşinci ayak bir üç beş, son ayak yedi iki altı beş şeklindedir. Vaal Güney Afrika tahminlerim bu şekildedir. Herkese bol şanslar dilerim.